Çalışanları enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz. E, asgari ücrette herkesin mutabık kalacağı bir tutarda uzlaşılacağını ümit ediyorum.
Evet, genelde tabii yani şu anda yapılacak açıklama bu. Çünkü netice itibariyle bir komisyon toplanacak. İşte e, kaç gün kaldı bilmiyorum. on on beş gün sonra e, bu komisyon süreci de başlamış olacak aralığın başıyla birlikte. Ama e, her zaman konuşuyoruz seninle. E, enflasyon e, vurgusu önemli. E, komisyonda da en önemli veri enflasyon olacak. Yani netice itibariyle yıllık belirlendi asgari ücret. E, ay başında işte yıl başında on yedi bin lira olarak belirlendi. Hala on yedi bin lira. Dolayısıyla bu süreçteki oluşan enflasyon çalışan için e, maaşının erimesi demek. Dolayısıyla bu karşılanacak, öyle gözüküyor. O yüzden de Asgari Ücret Tespit Komisyonu önce enflasyona bakacak. Ama Aralık ayında enflasyon belli olmamış olacak. Çünkü Ocak'ta belli olacak yıllık enflasyon. Fakat Merkez Bankası'nın açıkladığı rakamlar var, orta vadeli program var. Netice itibariyle buraya baktığın zaman işte yüzde kırklar civarında bir artış söz konusu oluyor. Enflasyona göre artış yapılırsa ki geçtiğimiz yıllara baktığın zaman hep enflasyonun üzerinde artışlar yapılmış. Öyle gözüküyor ki bu yılda masada bu konuşulacak ama başka açıklamalar oluyor. Dün hani birisi çıkmış şey diyor, işte bu yılın enflasyonuyla öteki yılın, gelecek yılın enflasyon beklentisi toplanacakmış, ikiye bölünecekmiş, işte ortalaması alınacakmış filan. Bu tür hesaplara girmeye gerek yok. Komisyonun iradesine de bir set koymaya gerek yok. Çıkacak komisyon bunu belirleyecek. Dolayısıyla burada yapılacak iş belli. Fakat tabii asgari ücret tek taraflı düşünmemek lazım. Asgari ücreti veren taraf da var. E, o yüzden de hani böyle uçuk kaçık ben duyuyorum, hani asgari ücret işte yüz bin lira olsun, seksen bin lira olsun, yüzde yetmiş artsın, seksen bin. Yani bunlar e, muhalefetteyken söylenebilecek şeyler de e, burada veren de var, alan da var. Her iki tarafın dengesi korunacak. Öyle gözüküyor ki şimdiye kadar hep mutabık kalınarak bulundu asgari ücret. Şimdi de öyle bulunsun istiyoruz. E, kimseyi de üzmeyecek bir rakam. Fakat bugün Ee, sevgili Özlem Doğaner Sabah gazetesinde köşesinde bir şey yazmış. Bizim de hep gündemimizde bu. Asgari ücretle ilgili hani e, senaryoları anlatmış. E, biz de anlatmıştık hani yirmi dört bin yirmi beş bin civarında bir şey çıkıyor e, enflasyon düşündüğün zaman ama birilerinin etiket değiştirdiğini yazmış Özlem bugün. E, gerçekten bu da oluyor yani. Asıl enflasyonu körükleyen bu. Enflasyonla mücadele ediyorsak ücretleri sadece baskılayarak değil, biraz da bu ücretler artıyor bahanesiyle fiyatları arttıranlarla mücadele lazım ki Ticaret Bakanlığı çok ciddi denetimlere başladı seksen bir ilde.
Daha asgari ücretin A'sını konuşuyoruz Cansın. Hı hı. Birileri etiket değiştirmeye başlıyor. Yani işte çalışanın, emeklinin, memurun alacağı üç beş kuruşa göz dikmiş insanlarla birlikte yaşıyoruz. Adam diyor ki ben bu maliyeti e, vatandaşa yükleyeyim, biraz da üzerine koyayım, e, cebimi doldurayım. Bu fırsatçılara da fırsat verilmemesi lazım. Asıl enflasyonla mücadele edeceksek buradan edelim, yani ücretleri baskılayarak değil. Ücretleri tamam baskıladık, işte ara zam yapmadık vesaire. E, dolayısıyla biraz da bu etiket değiştirenlerle mücadele gerekiyor.
Peki o zaman bir piyasalara da bakalım mı? Altın yine çok konuşuluyor.
Bakalım.
Düşüş devam edecek, sonrasında bir fırlayacak mı, yükselecek mi diye tahminler vesaire var ama.
Evet, yani müneccimlik yapmayalım ama e, biz bir düşüş olacağını hatırlarsan bundan birkaç hafta önce söylemiştik. Yani hatta Trump e, kazanma ihtimalini düşünmeden söylemiştik biz bunu. Niçin söylemiştik? E, dedik ki yani yılbaşından bu yana, evet yani üç binleri konuşuyorduk düşün.
Aa, gram iki bin sekiz yüz on sekiz. Fazla geçmiştik üç bini.
Evet. E, Ons'ta da iki bin yedi yüz ellileri konuşuyorduk. Şimdi iki bin beş yüzlere düştü ons. Şimdi demiştik ki e, altın e, primlendi yılbaşından bu yana. Çok ciddi primlendi. E, bu yüzden de bir kar satışı gelir. İnsanlar ceplerine o karı koymak isterler ve gerçekten de o kar satışı geldi. O kar satışının yapıldığı dönemde de bu seçim belirsizliği ortadan kalktı ve Trump kazandı. Yani Trump kazandı derken e, Trump'ın ekonomi anlayışı, getireceği ekonomik model faiz indirimlerinin yavaşlayacağı anlamına geliyor. Yani diyor ki işte ben gümrük vergilerini arttıracağım, korumacılık yapacağım, içeride vergiyi arttıracağım, yani enflasyonu körükleyeceğim. Dolayısıyla faizleri daha yavaş indirecek diye e, bir anlayış işte onsu iki bin beş yüz, iki yüz dolar aşağı indirdi. Yani iki yüz dolar indi ons. E, gramda da yüz elli iki yüz liralık bir düşüş oldu. Ha, uzmanlar bir kısmı diyor ki hani bu fırsat e, kullanılabilir, almak için bir fırsattır. Bu e, yatırım tavsiyesi değildir diyelim ama e, uzun vadeli düşünenler için her zaman altın iyi bir yatırım oluyor. Kısa vadede işte böyle inişli çıkışlı e, dönemlerde yaşanıyor, dikkat etmek lazım. Yani siz hesabınızı kitabınızı yaparsınız, bu düşüşü ben bir kâra çevireyim derseniz hı hı. Evet ciddi bir düşüş oldu. Yani iki yüz dolar düştü diyorum ben.
Evet.
Ee, içeride de iki yüz üç yüz liralık bir düşüş var. Gramdan bahsediyorum. Hı hı. Ha, yatırım için zamanı, çünkü önümüzdeki dönemde gerçekten e, enflasyon körüklenirse Trump da başka bir model kullanacaktır diye düşünüyorum. Yani içeride hep güçlü dolar kalacak değil. Dolayısıyla altının önü açık iki bin yirmi beşte.
Peki. Yatırım tavsiyesi değildir.
Değil değil tabii. Yani bizim yatırım tavsiyesi verme gibi bir misyonumuz da yok. Kimsenin parasını yönlendirme gibi bir misyonumuz da yok. Olanı anlatmaya çalışıyoruz. Herkes kendi kararını verecek tabii.
Peki. O